Bayramda fotoğrafları siz çekecekseniz 5 tane önerim var. Işığa dikkat etmeniz lazım. Ters ışıkta kalmaması lazım fotoğrafın. Peki bunu nasıl sağlayacaksınız? Özellikle arkaya camı vermeyin. Eğer bir yerden ışık geliyorsa cam gibi, bunu insanların yüzüne doğru yönlendirin. Arkaları duvarda olsun. Bu sayede ters ışığa düşmezler. Yüzleri karanlıkta kalmaz. Ya da bir ampul kullanıyorsunuzdur. Ortamı bir ampul aydınlatıyordur. Ampul sırt taraflarında kalmasın insanların. Olabildiğince yüzlerine doğru olsun ama ampulün çok da dibine girmesinler. Çünkü dibine girdiklerinde de bu sefer tepeden gelen ışık yüzünden göz altları vesaire çok karanlık çıkacak. 2. Kıyafetlere siz dikkat edin. Eğer fotoğrafı siz çekecekseniz pozu oluştururken insanların bir giydiklerine, ettiklerine bakın derim. Örnek veriyorum, işte genellikle hanımefendilerin dekolteleri açılabiliyor. Bu da çok hoşlarına gitmeyebiliyor. Bu tip şeyleri uyarmak zor. Kesinlikle katılıyorum ama çok basit yöntemler var. Özellikle biz erkekler birazcık daha geriliyoruz bu tip uyarıları yaparken. Ama çok kadınca bir lisan kullanabiliriz. Dekoltesi fazla açık, yanlışlıkla açılmış olan bir hanımefendiye bir süre göz kontağı kurun. Göz kontağı kurduktan sonra anlayacaktır muhtemelen zaten sizin ona bir şey anlatmaya çalıştığınızı. Şöyle bir hareket yapın. Kadınlar arasında bu iletişimi çok başarılı bir şekilde yapıyorlar. Biz erkeklerin bu iletişimi kullanmasına pek alışık değillerdir muhtemelen ama yadırgayacaklarını zannetmiyorum. Direkt anlarlar şu hareketten, hemen bir şöyle çeki düzen verirler. Sorun ortadan kalkar. Erkeklerde de maalesef bir fermuar sorunu olabiliyor. Zaten erkekseniz o fermuarın uyarısını kendiniz yaparsınız kendi lisanınızca. Ancak bir hanfini bir erkeği uyardığı zaman şöyle yine erkeklere de aynı naziklikte yapabilirsiniz. Ya da etraftaki bir erkeğe Abdülrezzak Murtaza abinin fermuarı açık kalmış, git bir uyar diyebilirsiniz. Eğer bu durumda uyarmazsanız fotoğraf ondan sonra sizden istendiğinde ulan niye uyarmadın diye size patlarlar, söylemiş olayım. 3. Tripod ya da monopod kullanın. Muhtemelen siz zaten o karenin içinde olacaksınız. O yüzden telefonu tutuyor olamazsınız. Bu dönüşümlü fotoğraflar da çok verimli olmuyor açıkçası. En ideali, en güzeli bir tripod. Tripod yoksa bir monopod, şöyle uzaktan çekmek için. O da yoksa telefonu oturtacağınız bir yüzey oluşturun. Bu yüzeye telefonu oturttuktan sonra kendi yerinizi önceden ayarlayın. Sonra kadrajınızı ayarlayın. Kadrajı ve kendi yerinizi ayarladıktan sonra zamanlayıcıyı başlatın, yerinize geçin, pozunuzu verin. En yakışıklı fotoğraflar sizin olsun. 4 ise dizilimlerde sıkça yapılan bir hata, özellikle yaşlı insanlar birazcık daha çekingen oluyorlar bazen fotoğraflar konusunda. Böyle kendilerini kuytuya köşeye atıp birden yok olabiliyorlar. Bunun yerine tabii ki de yaşlılara saygı için aynı zamanda Bence bayram sofralarında ya da bayram buluşmalarında en kritikler tabii ki de yaşlılarımız, büyüklerimiz olduğu için mümkün olduğunca en yaşlıları ortaya, dışa doğru gençleri şeklinde gitmekte her zaman fayda var. Dizilimlere birazcık dikkat ettiğimizde çok daha sıcak, çok daha güzel aile tabloları oluşabiliyor. Çünkü bildiğiniz üzere aile ne kadar birbiriyle görüşmüyor olursa olsun yaşlılara her zaman hürmet ederler. Ortaya doğru bir hareket yaratmak, ortadaki yaşlı vatandaşları, yaşlı aile üyelerimizi ön plana çıkartmak çok daha sıcak fotoğraflar yaratacaktır. 5. En kritik şeylerden biri, biz düğün fotoğrafları vesaire çekerken her zaman minimum 2 tane çekeriz. Olabildiğince fazla ama minimum 2 tane. Hele ki kalabalık fotoğraflarda olabildiğince tekrar etmenizde fayda var. Neden? Birinin gözü kapalı çıkmış olabilir. Bu durumu egale etmek için birden çok çekip herkesin gözünün açık olduğu fotoğrafı yakalamaya çalışmakta büyük fayda var arkadaşlar. Evet, umarım bayram fotoğrafı çekmekle görevlendirilmiş arkadaşların daha güzel fotoğraflar çekmesi için bu önerilerim işe yarar. Umarım faydasını görürsünüz. Çok güzel fotoğraflar çekersiniz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. İyi bayramlar.